Dümenden Finans kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Enka İnşaat ve Sanayi Anonim Şirketi hisse analizi gerçekleştireceğim. Videolarımı izliyorsunuz fakat abone olmayı unutuyorsunuz. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Enka İnşaat'ın bilançosuna ve teknik analizine göz atmadan önce aracı kurum dağılımlarıyla başlamak istiyorum videoya. Gün içerisinde en çok alanlar yani Cuma günü Bank of America yüzde otuz beş oranla bir nokta dokuz milyon lot almış. H S B C de aynı şekilde bir nokta dokuz milyon lot alımını gerçekleştirmiş. Thrive, Info, T E P Yatırım ve diğer, diğer pay alışları da mevcut. Satıcı kısmı Garanti, Ak Yatırım, Q N B, Yapı Kredi, Osmanlı ve diğer pay satışları mevcut. Son on günlük tabloya göz atacak olursak son on gün içerisinde en çok alan açık açık ara farkla yüzde elli sekiz virgül yetmiş üç oranla Bank of America olmuş, on üç milyon lot alımını gerçekleştirmiş. H S B C Yatırım Finansman, T E P Yatırım, İş Yatırım ve diğer pay alışları da mevcut. Satıcı kısmı Q N B, Ak Yatırım, Garanti, Marbaş, Meksa ve diğer pay satışları mevcut. Bilançoya daha detaylı göz atacak olursak özet finansallar kısmı gayet iyi. Satışlar yüzde otuz bir artış göstermiş. Brüt kar yüzde elli dokuz artmış. Esas faaliyet karı yüzde kırk dokuz artış göstererek on iki nokta dokuz milyardan on dokuz nokta üç milyara çıkmış. FAVÖK'te de yüzde elli ikilik bir artış var. Net dönem karı yüzde kırk altı artmış. Dönem varlıklar yüzde altı, duran varlıklar yüzde sekiz artış göstermiş. Öz kaynaklar kısmında da yüzde yedilik bir artış var. iki yüz altmış iki milyardan iki yüz yetmiş dokuz milyara çıkışını göstermiş diyebilirim. Piyasa çarpanlarına göz attığımız zaman fiyat kazanç oranı on üç virgül doksan yedi, firma değeri bölü FAVÖK on virgül on, piyasa değeri bölü defter değeri bir virgül yirmi üç, P E K sıfır virgül otuz bir, net borç bölü FAVÖK eksi dört virgül doksan beş, fiili dolaşım oranı sekiz virgül otuz yedi, hisse başına kar dört virgül on iki, ödenmiş sermaye altı milyar, piyasa değeri üç yüz kırk beş milyar lira gibi muazzam bir rakam. Faaliyet verilerine göz attığımız zaman backlog milyon U S D yani dolar beş bin sekiz yüz on bir. Takas analizine göz attığımız zaman son altı ay içerisinde en çok alım yapanlar Bank of America, Türk Ekonomi Bankası ve İş Yatırım olmuş. En çok satanlar yatırım fonları, Deutsche Bank, yabancı yatırım finansman, menkul değerler ve emeklilik fonları olmuş. Bilançoya daha detaylı göz atacak olursak nakit ve nakit benzerleri kırk iki milyar lira, bunun da sürekli olarak arttığını diyebiliriz. Bu da çok çok pozitif bir durum. Şimdi geçiyoruz haberimize. Enka İnşaat hisseleri olumlu mali sonuçların ardından hızlı alımlar gördü. Enka İnşaat hisseleri güçlü operasyonlar sonuçlar sonrasında güne hızlı alımlarla başladı. Bu geçen haftanın haberi bu arada. Dün elli lira seksen liradan kapatan Enka İnşaat şu sıralar dört, yüzde dört virgül otuz üç artışla elli üç liradan işlem görüyor. Deniz Yatırım hisse için hedef fiyatını yetmiş dört liradan yetmiş sekize yükseltirken Yapı Kredi Yatırım elli beş buçuk liradan olan hedef fiyatını korudu diye haberimiz var. Şimdi zaten hedef fiyat tahminlerine daha detaylı göz atacağız.
Enka İnşaat için on bir tane aracı kurum hedef fiyat tahmininde bulunmuş. dört tanesi al, iki tanesi tut, bir tanesi endekse paralel getiri, bir tanesi endeks üstü getiri, bir tane de tavsiye yok var. Ziraat Yatırım yetmiş yedi lira hedef fiyat tahmininde bulunurken al tavsiyesini sürdürmüş. Alnus Yatırım seksen üç, Yapı Kredi altmış beş, Gedik Yatırım altmış iki, H S B C altmış, A bir Kapital yetmiş yedi, T E P Yatırım elli, Oyak Yatırım yirmi sekiz, Flip Kapital yetmiş iki lira hedef fiyat tahmininde bulunurken endeks üstü getiri demiş. Şimdi geçiyoruz teknik analiz kısmına. Enka İnşaat ve Sanayi Anonim Şirketi hisse senedi lot fiyatı anlık olarak elli yedi lira elli kuruş. Şu anda günlük grafikteyim, her mum bir günü ifade etmekte. Uzun vadede baktığımız zaman tıpkı BİM gibi, gram altın gibi sürekli olarak kazandırmış diyebilirim. Şu anda tarihi rekorlarını da kırıyor diyebiliriz. Baktığınız zaman şu an eşleşen bir yer yok ve iğne attığı yerde elli sekiz lira otuz beş kuruşlara kadar iğne attı geçtiğimiz cuma günü. Tabii ki de buralardan hem orta vadeli yatırımcı hem trade hem de uzun vadeli yatırımcılardan bir kar satışı bekleniyor. Kar satışı yüklü miktarda gelirse elli liralara kadar düşme ihtimali var. Çok çok dikkatli olunması gereken bir hisse senedi. Önümüzdeki bir iki hafta içinde alım satım hiçbir şey yapmamak daha mantıklıdır diye düşünüyorum. Piyasanın oturmasını beklemek lazım. R S I seviyesi elli beş ile altmış dokuz arasında, güvenli bölgede diyemem, hafif bir sat sinyali var. C C I seviyesinde de aynı şekilde hafif bir sat sinyali mevcut. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz hisse senetleri varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.